Geçen gün Galatasaray'a yenildiğimiz iki birlik maç sonrasında ben koltukta bayıldım. Yani maçı izlerken ki oturma pozisyonunda uyuyakaldım. Üzüntüden beyin ölümüm gerçekleşti. O uyuma esnasında bir rüya gördüm. Rüyamda Galatasaray'la şampiyonluk maçı yapıyoruz. Maçı kazanan şampiyon oluyor. Maç bizim evimizde iki bir yeniliyoruz Galatasaray'a. Bizim takımda da Cristiano Ronaldo var. Onu transfer etmişiz. doksan artı bilmem kaçta Ronaldo boş kale kaçırıyor. yüzde yüz gol pozisyonunu Cristiano Ronaldo kaçırıyor. Ben cinnet geçirip sahaya iniyorum. Güvenlikler beni döve döve sahadan çıkartıyor. Sonrasında ben diyorum ki bu Ronaldo'yu bulacağım, hesabını soracağım. Aynı zamanda Ronaldo da şarkıcı, konser falan veriyor. Ama bayağı rap map değil, pop şarkıcısı. O akşam da maçtan sonra konseri var. Diyorum ki gideyim konserde sorayım. Kendi kendime neler diyorum, kesin diyorum konserde daha çok eğlenmek için maçta bilerek kendini yormadı falan. Gidiyorum, buluyorum Ronaldo'yu, kulise giriyorum, sahnede arkadan izliyorum, şarkı arasında tam soracağım, bir türlü soramıyorum. Ronaldo'nun da üzerinde böyle alt üst bir tane takım elbise var ama çiçekli böcekli.